Fakir anne ev ihtiyaçlarını almak için evden çıktı. Yolda giderken arabasından inen bir kadın gördü. Kadının kalbinin temizliği yüzüne vurmuştu. Caddede yiyecek, mendil gibi şeyler satan kadınların yanına gidiyor, yanlarına oturup omuzlarını sıvazlıyor, terlerini siliyordu. Sonra evleri olup olmadığını soruyor, eğer evleri varsa onları arabasına alıp ihtiyaçlarını öğrenmek için evlerine götürüyordu. Sonra onlara bütün ihtiyaçları ve ev kiralarını ödeyeceğini söyleyerek gönül rahatlığıyla evlerinde yaşamalarını söylüyordu. Eğer bu kadınların bir evleri yoksa kendi evine götürüp ihtiyaçlarını giderdikten sonra bir bakım eviyle konuşup oraya yerleştiriyordu. Onu izleyen yoksul kadın gördüklerinden çok etkilendi. Bu güzel ahlaklı cömert kadının iyilik yapma ve sadaka verme isteği onu çok şaşırttı. Yoksul olmama rağmen ben de böyle sadaka verebilir miyim diye düşüncelere daldı. Kadın içinden geçirdiklerini uygulamaya başlamıştı. Evinde tavuk yetiştiriyor, bu tavukları sokakta yardım isteyen insanlara ve temizlik işçilerine sadaka olarak veriyordu. Kış geldiğinde ise tavuklardan elde ettiği yumurtaları onlara dağıtıyordu. Sadaka verdiği insanlar ona "Boğazımdan bir lokma geçti, elhamdülillah" deyince çok mutlu oluyor, yüreği ferahlıyordu. Kadın sahip olduğu küçük şeylerle sadaka vermeye devam ediyordu. Yine bir gün bazı ihtiyaçlarını almak için çarşıya çıktığında yolda cüzdanını düşürdü. Biraz üzüldü çünkü o parayla birkaç ekmek alıp dilencilere dağıtacaktı. Sonra çaresizce evine döndü ve belki para vardır umuduyla dolabı açtı. Fakat on liradan başka parası yoktu. Kadın ağlamaklı oldu. Çünkü daha fazla hayal etmişti. Parayı kızına verip dört kilo mercimek almasını ve o dönünceye kadar yumurta kaynatacağını söyledi. Kızı mercimek ve yumurtanın kendisi, annesi ve kardeşi için yapıldığını düşünüyordu. Anne yemekleri yapınca fakirlere dağıtmak üzere caddeye indi. Önce şaşkın, sonra gülümseyerek annesine bakan kız, "Bir iki yumurta da bize ayırmak istemez misin?" dedi. Ama nafile. Anne eve döndü. Evde bir lokma bir şey yoktu. İkindiden önce uyudular. Ta ki kapı kardeşinin para ve hediyelerle gönderdiği bir arkadaşı tarafından peş peşe çalınıncaya kadar. Bu kişi kardeşinin bütün mirasını kendisine bıraktığını söyledi. Allah rızkına genişlik vermiş ve servetini kullanmaya ihtiyaç bırakmamıştı. O da mirasını tek kız kardeşine bırakmıştı. on dakika sonra da bir çocuk karttaki adresten onu bulduğunu söyleyerek kaybolan cüzdanını teslim etti. Anne kızına döndü ve mutluluğu yüzünden okunur bir şekilde "Dünya ne zaman sana dar gelir ve içinde üzüntü ve keder hissedersen fakiri ve yoksulu doyur ki Allah da senin sıkıntı ve hüznünü gidersin."
Kızı gülümseyerek ayrıca merak ettiği şu soruyu sordu. Peki anneciğim, niye sevdiğimiz mercimeği insanlara ayırıyoruz? Anne, senin de dediğin gibi mercimeği çok severiz. İşte bu yüzden sevdiğimiz şeyleri Allah yolunda infak ederiz.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Sözüne devam ederek, en güzeli kendin için pişirdiğin yemeği muhtaçlara ayırmandır. Ben Allah'tan seni muvaffak kılmasını, rızıklandırmasını, iyiliksever ve çokça sadaka veren biri yapmasını temenni ediyorum. Günlerden beri bir kere daha anladım ki kim fakiri, dulu, yetimi koruyup muhtaçlara yardım ederse Allah bunu fazlasıyla mükafatlandıracaktır.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.